Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Eden Hazard'ı alıyorum arkadaşlar. Ee, bildiğiniz gibi eFootball puanlarıyla da geçen haftaki güncellemeyle, geçen hafta mıydı, iki hafta önceki mi hatırlamıyorum. Ee, güncellemeyle birlikte Hazard, Cuadrado ve Chalobah gelmişti arkadaşlar. Ben Prime Hazard, bildiğiniz gibi eskiden Chelsea, gerçekten Chelsea zamanlarını çok çok özlüyoruz arkadaşlar. O zaman Prime'de Real Madrid'e geldiğinden beri arkadaşlar sakatlıklarla gerçekten boğuşuyor arkadaşlar. Eden Hazard'ı alacağım arkadaşlar ve basacağım. Şöyle hemen Hazard almadan önce arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu da atlamadan atlamadan izlerseniz çok sevinirim. Hemen Eden Hazard'ımızı alalım. Şöyle takas et dedik arkadaşlar. Her yerde oynuyor bu adam. Sol kanat, sol açık, O S, G F. Her yerde oynuyor arkadaşlar ileri hücumda. Şöyle ilk seviyesi de bence gayet iyi. Formu istikrarsız arkadaşlar. Ama biz beş bin futbol puanı ödüyoruz arkadaşlar ve takas et dedim arkadaşlar ve Eden Hazard takımımıza hayırlı uğurlu olsun. Bakalım Prime Hazard oyunda Prime olabilecek mi arkadaşlar? Bakalım takımım diyeceğiz arkadaşlar şimdi. Takımım, oyuncular dedik arkadaşlar. Eden Hazard seviye antrenmanı. Şöyle Hazard dört binliklerden bir de bin, tamam, ilerle dedik. Oyuncu ilerlemesi, takım oyun tarzı arkadaşlar hepsi doksan, bu çok iyi. Otomatik attığımızda doksan iki oluyor. Hız seksen iki, hızlanma seksen yedi arkadaşlar. Ee, top sürmesi çok çok iyi arkadaşlar. Paslar kötü ama bitiriciliği yetmiş dört. Takımımızda artacak bunlar ama ben hızlanmasını alıyorum. Hızlanmasını alıyorum arkadaşlar. doksan ikiden doksan bire düştü. Bitiriciliğine veriyorum. Ama doksan bire düşüyor. Maalesef. Yine doksan bire düşüyor. Yani ucu ucuna. Bir dakika. Hızından aldım arkadaşlar. Bitiriciliğine verince doksan iki. O zaman hız seksen bir, şut gücü yetmiş dokuz oluyor. Böyle kalsın ama. Şöyle yaptık yaptık. Oyunun bastığı gibi yapalım arkadaşlar. Otomatik dağıt elimizde. Okeyledik arkadaşlar. Şimdi Eden Hazard'ımızı takımımıza ekleyelim. Şöyle arkadaşlar, ben en son Japon etkinliği kastım için Japon oyuncularla kalmış. Oyun planı dedik arkadaşlar. Şöyle Eden Hazard'ımızı şöyle kaleye Dida'yı alalım şimdi.
Şöyle genel derece dedik arkadaşlar. Alınma sırası pardon. Alınma sırası. Eden Hazard. Şöyle arkadaşlar. Ben takım kolektif gücünü düşürmek için arkadaşlar yedeklere kötü kötü adamları aldım. Şöyle dizilişimizi ayarlayalım. Ve arkadaşlar Eden Hazard için ben diziliş ayarladım arkadaşlar. Ee, bu şekilde diziliş dört bir dört bir iki üç. Santrafor Mbappe, Messi, Zico, Neymar, Hazard'ı sol açıya koydum arkadaşlar ama gördüğünüz gibi O S'de de oynayabiliyor Eden Hazard. Ben olduğu asıl mevkisini oynatacağım arkadaşlar Hazard'ı. Kadromu da böyle ayarladım. Yedeklere bir tane momentumu engellemek için adam aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takımımızda hepsi B, Adana, Eden Hazard C arkadaşlar. Şimdi hemen maçımıza geçelim. Ve arkadaşlar rakibimiz geldi. Kadromuz kondisyon derecesi bu şekilde. Maşallah düşüşte gelen oyuncumuz yok Allah'tan. Zaten hepsi B'de, Eden Hazard da yükselişte gelmiş. Kadromuz aynı kalsın. Şimdi e, rakibin kadrosu bu şekilde arkadaşlar. Rakibin de iki bin yedi yüz on dört takım gücü var arkadaşlar. E, Harry Kane güzel bir kadrosu var cidden. Bayağı iyi kadrosu var. Ve rakibimiz geliyor. Deplasmandayız arkadaşlar. Bakalım bu maçı yenebilecek miyiz? Galibiyetle sahadan ayrılabilecek miyiz arkadaşlar? Uzun zaman sonra ben az kadroyla maç yapıyorum. Ben genelde arkadaşlar etkinlik kasmaktan dolayı az kadronla maç yapamıyorum. Vallahi bir ay falan olmuştur. Şimdi Ferran Torres, Torres, Dida. Vallahi özlemişim arkadaşlar oyuncularımı. Çok özledim oyuncularımı. Şimdi Xabi Alonso, Messi, Xabi Alonso tekrardan aldık. Kylian Mbappe, Mbappe, David Alaba. Xabi Alonso tekrardan araya girdi arkadaşlar. Pas hataları sürüyor. Yani Thomas Müller, Tagliafico, Figo, Xabi Alonso, Mbappe, Messi, Messi. Bakalım arkadaşlar nasıl oynuyor, yorumlara belirter, belirtirseniz sevinirim. David Alaba şimdi Ferran Torres, Xabi Alonso çok iyi kesti arkadaşlar. Molina, Kylian Mbappe, Mbappe. Bu maç Eden Hazard'a go-, gol attırmaya çalışacağız. Torres, Ferran Torres, Kylian Mbappe, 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 Demichelis. Demichelis ne yaptın? La tam övüyordum seni. Molina, Messi, Zico, Neymar Junior, Eden Hazard, Eden Hazard, Eden Hazard arkadaşlar. Eden Hazard, Eden Hazard çekti topu. Eden Hazard şut çektirmeliler. Neymar tekrardan Hazard'a. Hazard vurdu. Ha, üst direkte patladı.
Şimdi Ferran Torres, Joao Felix, Kylian Mbappe. Kylian Mbappe kontradan gene gol yemeyelim. Demichelis. Dida dik. Dikna. Allah'ını seven. Taca çıktı arkadaşlar top. Çok fena kontrol ettik arkadaşlar. Eden Hazard çok iyi şut çekiyor gerçekten. Üst direkte patladı. Kylian Mbappe. Mbappe ortaya açtı. Ferran Torres önce Tagliafico. Demichelis sen koşana kadar. Şimdi korner, korner. Korner rakibimizin arkadaşlar. Korner rakibimizin, bakalım rakip duran topu iyi kullanabilecek mi? Korner yani. Kimi? Kimi? Zico indirdi. Rüdiger. Rüdiger arkadaşlar çok iyi pasını verdi. Messi kontrol. Neymar çok çabuk yoruldum be. Tagliafico arkadaşlar, Eden Hazard. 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 Çekti topu Hazard. Hazard. Eden Hazard. Eden Hazard. Eden Hazard. Hocam penaltı. Zico. Arkadaşlar Tagliafico. Ah hocam vuruyorlar. Neymar'cı burada Hazard çok iyi çalım geç çok iyi adam geçiyor arkadaşlar. Mbappe şu an beğendim ben Hazard'ı gerçekten. Adam da işte Demichelis, Torres, Ferran Torres, kaleci Dida. Şimdi Dida dikiyor. Hakem bitirme diyoruz. Kylian Mbappe, Mbappe, Kylian Mbappe, Mbappe. Aha. Ve ilk yarı sıfır sıfır bitiyor arkadaşlar. Son Mbappe'yi ben e, Hazard'a arttırmaya çalıştım ben aşağıda pas vererek. Rakip ama iyi müdahale etti. Ben Eden Hazard'la amacım Eden Hazard'la atmak arkadaşlar. Eden Hazard bir oyuncu değiştirelim şöyle oyun planı. Hazard kalacak zaten. Romario'yu alıyoruz. Arkadaşlar De Paul var. Neymar'ın yerini alıyoruz arkadaşlar. Ve Muhammed Salah'ı da Messi yerine alıyoruz arkadaşlar. Şöyle hatta bir dakika Messi ofansif orta sahaya koyalım. Zico çıksın. Tamam, şöyle yaptım arkadaşlar. İleri dörtlüyü değiştirmiş oldum. Hazard kaldı. Hazard kalacak arkadaşlar. Hazard'da ben çok beğendim plase şutlarını falan. Şimdi Daniel Carvajal, Thomas Müller. Thomas Müller hocam otomatik kaydı ya. Rüdiger şimdi kimi? Tagliafico. Figo, Alonso, Xabi Alonso, Kimi, Salah, Messi. Messi, Eden Hazard'a doğru gelmedi top. Ne olur gelse be hocam. Messi. Hazard kaçtı. Romario. Hazard. Vur Hazard. Ah, kaleci Oliver Kahn. Salah. Geriye dön Salah. Salah. Salahlık yapma. Şimdi Mbappe. Joao Felix kontrole geliyoruz arkadaşlar. ikiye iki.
iki iki. iki iki arkadaşlar. iki iki Rüdiger çok iyi girdi araya. Xabi Alonso. Romario. Şöyle Hazard'ı gördük. Eden Hazard. Eden Hazard. Ah, az farklı dışarıda. Gol atamasa da. Yani az kadromda yedeklerde bende yeri var arkadaşlar. Oliver Kahn şeyini dikti arkadaşlar. Rakip de Romario'yu aldı. Romario o kısa boyuyla indirmeye başardı. Cidden o kısa boyuyla Mbappe, Mbappe, Messi, Rüdiger. Oha! Direkten dönüyor arkadaşlar. Messi. Messi çok yoruldu gerçekten. Messi şöyle Hazard'a güzel pas atamıyordu Messi artık şu an. Şimdi Demichelis araya girdi. Demichelis Messi'ye kötü bir pas. Kimi? Mbappe, Joao Felix, Mbappe, Romario'ya doğru Romario. Arkadaşlar Romario iyi kafa vuruyor. bir altmış beş küsur boyu var ama cidden iyi kafa vuruyor. Şimdi bakalım bize de Romario indirebilecek mi bakalım. Haydi bakalım Romario. Romario'cum hadi indir bakalım. Romario bizde indirmeyen adam da indiriyor ama Romario'ya taraf geçme ya. Arkadaşlar şimdi Kylian Mbappe. Mbappe, Romario. Romario kaleci Dida. Dönen top Dida içeriye çeliyor. Dida yapma ya. Arkadaşlar saçma sapan gol yiyoruz. Dida içeriye çeldi topu, kendi kalemize atıyoruz. Romario. Romario. Bir git Romario ya. Xabi Alonso şimdi Rüdiger. Hatalı pas. Molina. Şimdi Molina, Romario. Romario Hazard. Hazard. De Paul. De Paul. De Paul arkadaşlar Hazard. Eden Hazard çalımını atamadı arkadaşlar ve Tomori'yi uzaklaştırıyor. Maçımızı bir sıfır kaybediyoruz arkadaşlar. Olsun. Amacımız Hazard denemekti arkadaşlar. Ben buradan kaybettiğim için üzülmüyorum zaten, öylesine. Hazard'ı deniyorduk, deniyorduk arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.